Kaliforniya'da kuraklıkla mücadele için duş süresinin dört dakikaya indirilmesi istendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yaşanan kuraklık sebebiyle yeni su kısıtlamalarına gidiliyor. Eyalette kuraklıkla mücadele kapsamında banyo yapacakların duş süresini dört dakikayla sınırlandırması istendi. Kaliforniya'nın en yoğun yerleşim alanı olan Los Angeles'ta Belediye Başkanı Eric Garcetti, Los Angeles Su ve Enerji Dairesi'nin acil su koruma planının üçüncü aşamaya taşınacağını, dış mekan sulama günlerinin sayısının üçten ikiye düşürülmesi gerektiğini açıkladı. Garcetti, "Çocuklarımızın ve torunlarımızın musluğu güvenle kullanabilmelerini istiyorsak, şimdiye kadar yapılmış olan çözümleri ikiye katlamalıyız" ifadesini kullandı. Los Angeles Belediyesi, sakinlerinden günlük su kullanımlarını en az yirmi altı litre azaltmasını isterken, bunun duş süresini dört dakikayla sınırlamak, diş fırçalarken ve tıraş olurken musluğu kapatmakla mümkün olabileceğini belirtti. Su İdaresi, değişikliklerle ilgili farkındalığın yaygınlaştırılmasına yardımcı olmak için bir sosyal yardım ve eğitim kampanyası başlatacağını, denetimleri artıracağını duyurdu. Los Angeles'ta bir Haziran'da yürürlüğe girecek zorunlu uygulamaya göre sakinler çim ve bahçe gibi dış mekan sulamalarını haftanın sadece iki günü saat dokuzla on altı arasında yapabilecek. Daha önceden alınan kararlara göre şehirde dış mekan sulama süresi normal başlıklarda sekiz, tasarruflu başlıklarda on beş dakikayla sınırlı.